Çok hızlı Kahoot'umuz var. Amına koyayım yine beş dakika yayın ortasını yine sonu çıkartmaya uğraştım. Valla valla çok zor iş gerçekten. Bizim de yayıncının da işi çok zor iş gerçekten. Efendim ödüllerimizi söylüyorum çok hızlı bir şekilde ödüllerimizi söylüyorum. iki üç gün önce yayında oynadığımız oyun var ya, Easy Delivery isminde kargoculuk yaptığımız oyun var ya. Çok beğenmişler yayınımızı, bayağı sevmişler. O yüzden fazladan key yolladılar. O yüzden e, Kahoot'un üçüncüsü ve ikincisine bu Easy Delivery key'ini vereceğiz. Efendim Kahoot'un kazananına da e, bir Souls-like oyunu olan Wuchang key'i vereceğim. E, maillerde Wuchang key'i gördüm. Sanırsam kullanmadım bak, yüzde yüz emin değilim. Kullanılmış da olabilir, şimdiden söyleyeyim, patlama ihtimali var. Ama e, umarım kullanılmamıştır diyeyim yani. O yüzden e, Wuchang key'i birinciye vereceğiz arkadaşlar. O şekilde. Efendim nasıl gireceğiz? Hemen şu linke tıkla, Twitch linkine katıl. Twitch linkinize katılmanız zor- zorunda sevgili arkadaşlar. Bana vermişti bir tane bu uçak, o olmasın. Öyle mi lan? Vallahi o da olabilir. Muhtemelen dediğim gibi birincinin al alacağı key patlamış olabilir. Tekrardan söylüyorum. Birincinin alacağı key patlamış olabilir. İkinci, üçüncü kazanıyor olabilir. Bunu bunu herkes onaylayarak teste giriyor değil mi? Kahoot'ta yendim. Abi Kahoot'ta yendiysen muhtemelen okey yine sanırsam ama. Hani öyle mi yapalım? Kesin okeydir ya. Tamam o, o zaman cidden şey yapalım ya. Tamam onu iptal edelim. Sadece birinci ve ikinciye key verelim o zaman. Üçüncü, üçüncü bir şey almasın. Daha mantıklı değil mi gerçekten? Üçlerini Kahoot açmış. Ya Zakaysan iki dakika hadi iki dakika linke tıkla gel bir adam. Okudum, kabul ediyorum. Birinci ve üçüncü. Ya oğlum cidden böyle de olmaz ki şimdi. Birinci ile ikinci. Oğlum birinci adam boşuna mı birinci oluyor? Ben ne verebilirim size ödül ya? Bir saniye keylerime bakacağım. Tamam ikinci ve üçüncü easy delivery arkadaşlar. Birinciye ne veriyorum biliyor musunuz? Abi şey ister misiniz? Orta çağ simülasyon de demircilik oyunu var. İster misiniz? Ya adamlar F C yirmi altı diyor oğlum. Adamlara bak. Oğlum ben size diyorum orta çağ demircilik diyorum. Siz bana F C yirmi altı diyorsunuz. Ha, başka popüler oyunum ne var? Pixel Place. Stellar Warfare diye bir oyun var. Keşke Stellar Blade olsaydı değil mi? Vallahi başka oyunum yok arkadaşlar ya. Vallahi billahi yok. Oğlum birinciye dediğim gibi bu çıkıyor maksimum.
Mehmet hocam mı geldi? <laughs> Rehber matematik. Merhaba rehber matematik. Mesela rehber matematik birinci olursa ona ödül veremeyeceğiz. Tekrardan söylüyorum. Örneklerle ödülümüz yok ne yazık ki. Mecburen. Yani sonuç olarak kazananı şey yapmamız gerekiyor. Link var mı? Abi son kez link atıyorum. otuz saniye içinde başlatacağım. İkinci, üçüncüye Easy Delivery isminde kargoculuk oyunu. Birinciye Orta Çağ Demircilik oyunu. Ödülümüz bunlardır. Wu Chang patladığı için. Ha bu da sorular tamamen random arkadaşlar. Sorular tamamen rastgele random. Tamam mı? Şimdiden söyleyeyim, hiç kızmayın bana sorular konusunda. Sorular random. Aklıma soru gelmedi zaten. Başlatıyorum, hazır mısınız? E, yok, ChatGPT yapmadı da aklıma soru gelmedi. Çok hızlı hazırladım. <laughs> Oyun adı bile yok, Orta Çağ Demircilik oyunu. Ya ne yapacaksınız oğlum, oyun ismini boş verin. Başlatıyorum hocam. Ya bu ne oğlum, adamlar ikinci fake hesapla mı geliyor oğlum? Böyle nicklerle gelmeyin demedim mi lan? Herkes Twitch nickine gelecek demedim mi oğlum? Enigma, Enigma diye şey var mı? Neyse başlatalım, haydi bakalım arkadaşlar. dokuz soru var, dokuz soruda ilk üçe ödüllerimiz var. Efendim çok hızlı bir şekilde ilk sorumuzdan başlayalım bakalım. Evet, I am the architect of my own destruction, what is written on the timeline cannot be changed sözü kime aittir? İlk sorumuz. Zelda'dan Link, Solid Snake, The Prince, James Sunderland. Soru mu yok? Soru gözükmüyor mu sizde? Cevap mı yok? Ne oluyor oğlum? Nasıl soru yok oğlum? Ne diyorsunuz? Bunun şey mi sıkıntı yine? Heh tamam tamam açtım açtım açtım. Şimdi gözükecek, açtım. Tamam açtım, şimdi gözükecek. Okey, geldi mi? Tamam, ikinci soruda itibaren gözükecek. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Böyle sıkıntılarımız olur arkadaşlar. Bu her kodda her kodda <laughs> ya baştan açıyorlar. Oğlum hiç şey yapmayın bana. Hiç şey yapmayın. Olabilir böyle hatalar kardeşim. Bu hayatta önemli olan bilgi de önemli olan şey de önemli arkadaşlar. Doğru cevap Prince'li Solid Snake diyen eşekler. Bir de sabah akşam M G S oynarlar buradan. Neyse, en hızlı cevaplayan Bartu, Anwar, Fallen, Inflame, Sector ilk beşimiz. İkinci sorumuza geçiyoruz hızlı bir şekilde. Hangi metal şarkı Dragon Ball'da çalmamaktadır? Finger Eleven, Breaking Point, I Stand Alone, Dust for Life. Hadi bilin lan bunu. Bunu ya Homer'ın ne bilgisi olsun Dragon Ball'dan metal şarkılardan ya. <laughs> Finger Eleven metal oğlum. Finger Eleven şarkı değil mi oğlum? Vallahi ben şarkı diye yazdım. Grup mu oğlum bu? Yok oğlum, kabul etmem vallahi grup. Neyse abi, doğru cevap I Stand Alone'du vallahi, ben anlamam, bu şarkı çalmıyor.
Evet, böylece Seyuk bir, ikide iki yapmış. Fallen iki, Rıfkıcan üç, Homer dört, Baron Üstüm ilk beşe gelmiş. Üçüncü soru. Tokyo Drift filminde Drift Kralı'nı hangi karaktere benzetmiştir Sean karakteri? A. Carl Johnson, B. Donkey Kong, C. Mario, D. Sonic. Yani bu kolay da bir şey aslında, kolay da bir soru olması lazım. Tokyo Drift'i izleyen herkes bilebilir bence. Evet, doğru cevap. Bak elli üç kişi, bak ülkemizdeki Tokyo Drift sevgisini görüyor musun? Bak elli üç kişi hemen doğru cevabı vermiş. Vallahi billahi doğru cevap tabii ki Donkey Kong'tu. D K deyince aklına, aklına Donkey Kong geliyordu. Balon birinci almış, Seyuk iki, Rıfkıcı üç, Inflames dört, Ay Samurai beş. Şu an sıralamamız bu şekilde. Dördüncü soru. Hangi Japon korku filminin Amerikan versiyonu yoktur? Ju-On, The Ring, One Missed Call, Paranormal Activity. Hangi Japon korku filminin Amerikan versiyonu yoktur? Bakalım burada ne olarak çıkacak. Evet, e, otuz yedi kişi Ju-On demiş.
T U S'da daha kolay sorular var.
Abicim bu soru kolay soru. Amına koyayım. Paranormal Activity Japon filmi mi? Eşek herifler. Ju-On Japonca. Tamam, Ju-On Japonca, Ju-On'un Amerikan versiyonu var. Gades diye. E var. Paranormal Activity hiç Japon filmi değil. Paranormal Activity zaten Amerika filmi. Eşek herifler. Vallahi billahi arkadaşlar. Vallahi böyle olmaz yani. Burada on dokuz kişi doğru cevap vermiş. Vallahi utandım sizlerden. Böyle cevabın alaka. Ya oğlum vallahi abi bu kadar basit bir soru yanlış yapıyorsun, hiç bana şey demeyin yani, söylüyorum. Hiç bana şey demeyin yani. Bakalım önce ilk beş nasıl değişmiş. Homer dörde gelmiş, Y C beşe gelmiş. İlk üçte değişiklik ama herkes yanlış yaptığı için puan farkı birazcık da kapanmış gibi. Efendim beşinci soru. Hangi oyun gerçektir? P E S Management, Far Cry Domination,
En şikesiz NOBK Kahoot.
Star Wars Nations, Nations at War, Prey iki. Bu oyunlardan hangisi gerçek? Abi siz okuduğunuzu anlamıyorsunuz, sonra beni suçluyorsunuz. Ben anlamadım ki. Evet, herkes sallamış gördüğümüz kadarıyla. Herkes ee, eşit, tüm şıklar eşit şekilde gelmiş. Doğru cevap P E S Management'ı. P E S'in bir menajerlik oyunu var. P E S'in menajerlik oyunu gerçek. Diğer oyunlar gerçek değil. Prey iki var ya. Nerede Lyoko Prey iki? Bana gösterir misiniz? İndirip oynayalım ya. Like altmış bir. Prey iki varmış. Abi at bir link de indirelim oynayalım yayında o zaman. Bekliyorum linki.
Of, ilk beş tamamen değişti. Ne oluyor? Y C bir, Bosman'daki Enigma üç, Fallen dört, Aylon L B K beş. Bu soruyla beraber ilk beşimiz tamamen değişti. Çünkü sen ne? Bekliyorum abi. Bekliyorum büyük bir heyecanla. Evet, altıncı soru. Show T V ana haber açılış müziği hangi filmden alınmıştır? A. Star Wars, B. Karayip Korsanları, C. Back to the Future, D. Green Mile. Yani bunu da bilirsiniz diye tahmin ediyorum. Birazcık ikonik bir müzik sonuçta. Herkes aklına gelmiştir. Evet. Çok şaşırtıcı bir şey oldu. Oğlum en oğlum listedeki en basit soruydu oğlum bu. <laughs> Ya niye müziği çaldınız? Oğlum Back to the Future ne? Arkadaşlar hani Show T V'de çalıyor dıt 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 diye. Oğlum kocaman. Oğlum bunu herkesin bilmesi lazım. Bu nasıl herkes Back to the Future dedi burada? Nerede çalıyor ya? Oğlum bekleyin. Bekleyin amına koduklarım bekleyin. Çalmıyor öyle bir şey. Bekle Atilla bekle. Show T V Karayip Korsanları yaz. Çıkmadı. Karayip Korsanları haber yaz. Al al. Al.
Böyle şıkkı görünmedi Nobek'te Karagün.
Al. Ne bu? Atilla ne bu? Ne bu? Bak adam öksürüyor.
Mutlu akşamlar efendim. Show Haber Merkezi'ne.
iki bin ikide çalmış. Kardeşim yıl beni ilgilendirmez. Çalmış mı? Sonuçta çalmış değil mi? Yıl beni ilgilendirmez gerisi. Karayip Korsanları arkadaşlar kutlarım. Enigma bir.
Küçük bir fun fact kanal Demle'nin müziği de Binon Alim Force introdan çalıntı.
Allah çal. Bizim biz Türkler çalarız abi sadece. Biz Türkler çalarız. Enigma bir, B iki, Y C üç, Bosman dört, I'm Çetin beş. Son iki soru falan arkadaşlar ona göre. Soru yedi. Hangisi iki bin altı oyunu değildir? Yakuza iki, Garfield iki, FIFA yedi, MotoGP yedi.
Bu gladyatör müziği.
Ne kadar da müziği oğlum. Oğlum kanlamayın lan beni.
Edit bu çok belli.
Ya edit medit diyorlar vallahi billahi. Oğlum video iki yüz kırk bir adam, iki yüz kırk bir videoda neyin edit olacak? Of beyler beyler oğlum ne yapıyorsunuz? Beyler bu hal ne amına koyayım? Yine chat'in çoğu patlamış. Abi Yakuza iki, hani Yakuza beş, iki bin, Yakuza bir iki bin beş, Yakuza iki iki bin altı, yani bunu zaten bilmeniz lazım. Hadi Garfield ikinin filmine çıkışlarını unuttunuz. FIFA yedi zaten iki bin altı, MotoGP yedi değil, MotoGP altı var bu sene. MotoGP yedi seneye arkadaşlar. Sadece MotoGP yedi iki bin altı oyunu değil.
Nobek'te Karagün.
Vallahi arkadaşlar ben anlamadım bugün niye bu kadar yanlış çıkıyor. Vallahi billahi tüm... Vallahi billahi.
Evet, yine herkes yanlış yapmış. Sad Boy üç, Homer beş. Ama Enigma diye chatte adam var mı? Bir saniye. Chatte Enigma yazıyorum. Enigma T V tamam varmış. Tamam, Enigma T V diye adam var, güzel. Sıradaki,
Nobek cahil dolmuş.
sıradaki soru sekiz. Hangi oyuncu Fenerbahçe iki bin sekiz kadrosunda yoktur? Maldonado, Guiza, Ma- Mehmet Araylo, Gökhan Gönül. Çok mu zor hazırladık bu sene bu şey testini, ben anlamadım ya. Evet, yine e, kırmızılar daha fazla. Maldonado iki bin sekiz kadrosunda vardı ama Guiza iki bin dokuzda geldi. E, o yüzden doğru cevap sevgili arkadaşlar. Daniel Guiza'ydı. Bu şekilde <laughs> oğlum ilk beş yine baştan aşağı değişti gerçekten. Öyle bir zor bir sınav ki. Y C bir, Delikan iki, Bosman üç, Altan Akbulut dört, Enigma beş. Yani her soruda ilk beş değişiyor. Birinciyim. Şimdi Y S F sıfır beş yirmi beş. Bu Twitch'teki mi kardeşim? Sen birinci oradan ödül alabilecek misin? Y C, Y C'nin iki ile. Yani bence alamayacaksın kardeşim sanki. Okey, son sorumuz. Hangi yarışma programının oyunu yoktur? Survivor, var mısın yok musun, Çarkıfelek, Wipeout. Bence çok güzel bir soru vallahi. Bence bunu çok güzel düşündüm hocam, kabul edin. Hangi yarışma programının oyunu yok? Evet bak bunu elli üç kişi de olabilirmiş. Evet, Survivor'ın oyunu yok ama kalan hepsinin oyunu vardı sevgili arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Bakalım üçüncü olup K'yi kazanan Enigma olmuş. Enigma Easy Delivery oyununu kazandı. İkinci Bosman'lar var. Bosman ilk defa Kahoot'tan bir şey kazanıyor ya. Ve orta çağ demircilik oyununu kazanan kişi Delikan, kutladım lan. Delikan. Bak ilk defa yepyeni isim ben. <laughs> Oğlum bu adam nasıl geldiğini ismini yazdırdı beşinciliğe. Bu adam ne yaptı yine beşe, ilk beşe girdi. Neyse, ilk defa farklı yeni kazananlarımız var. Kutladım kazanan arkadaşlar. Kazanan arkadaşlar benimle bir yerde iletişime geçsin. Keylerini iletiriz. Oğlum ben vallahi bu kadar zor bir sınav yaptığımı düşünmüyorum arkadaşlar. Bu sınav niye böyle oldu ya?
Survivor mobil oyunu var, bırak şu quiz işini.
Kardeşim mobil oyun ne? Mobil oyunla da burada ciddi mi alacağız kardeşim? Biz burada adam akıllı konsol oyunundan bahsediyoruz. Evet, Delikan birinci olmuş.
Öyle bir quiz ki Batix birinci olamadı.
Ve Delikan ilk soruyu da işaretlememiş arkadaşlar. Buna hemen Delikan
Batix olmayınca şike gitti.
Delikan ilk soruyu işaretlemeden ama üst üste üç soru doğru bilerek güzel bir e, puan almayı başarmış ve son sorudan da yedi yüz yirmi sekiz puanı kaparak e, Delikan birinciliği yüz puan bir yüz puan fark, yüz puan fark.
iki bin iki girisi sayıyorsun, mobil oyunu saymıyorsun.
Saymam kardeşim, mobil oyunculuğu, mobil oyunculuğu saymıyoruz.
Osman ikinci olmuş. Belki ilk soruya bak on iki saniye değil, belki bir birkaç saniye geç cevap verse bugün birinci de olabilirdi. Ama
Siz sanıyorsunuz ki Batix ile Delikan aynı kişi değil.
ama becerememiş, ikinci olmuş. Neyse, ikincilikte bir başarıdır. Burada çok güzel bir doğru cevap şeyi yakalamış. Sonra burada iki soruda gitmiş. Belki Yakuza ikiyi bilse çok basit ama yani Yakuza ikiyi bilse çok rahat birinci olabilirmiş. Enigma burada beşte beş yaparak birinciliğe de geldi ama burada iki soruda da yanlış yaparak patlamış Enigma. Efendim Botix yine son anlarda çıktı. Son anlarda son dört soruda üçü doğru yaparak e, yine ilk beşe girmeyi başarmış. Halbuki çok da yanlışı vermiş. Yani arkadaşlar Botix'i gözünüzü büyütüyorsunuz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi gerçekten. Botix böyle bir adam. Onun dışında Beri yedi, Homer sekiz. Homer güzel bir performans. Tebrik ederim kardeşim. Ama güzel bir performans. Bu ne lan? Neymiş abi o? Arkadaşlar biliyorsunuz ya her kodda bir tane hatalı sorumuz çıkar. Yani bildiğiniz gibi bu normal bir şey. Koskoca T Y T, A Y T'de devlet yanlış şey soruyor arkadaşlar.
En sıkısız Kahoot lobu.
Yani devlete tepki veriyor musunuz? Devlette sınav çalıyor, FETÖ soruları çalıyor. Onlara tepki gösteriyor musunuz?
Nobek bayıldı.
Anca bulun garibanı. Garibanı bulun burada. Beni bulun. Yok yanlış yok bilmem ne, tekrar yapalım.
Yıllar geçiyor Kahoot'taki şike de gitmiyor.
Oğlum Survivor nasıl oyunu varmış amına koyayım? İndirimde alıyoruz bunu, oynuyoruz ha. Merak ettim. Online oynanıyor mu?
İstifa istifa.
Ya online koymamışlar. Co-op oynanıyormuş. Allah'ım.
Hak G G.
Sonra kim var? Legman on iki, Lightbay on sekiz. Stubbs bu hal ne kardeşim Stubbs? Ya Japon korku filmi Stubbs. Anca Fatal Frame kardeşim. Anca Fatal Frame. Frame yirmi sekiz. Oğlum Sektörler sen ilk beşte değil miydin oğlum bir ara? Üçüncü soruda ilk beşteydin sen. Sonra bir daha göremedik adamı. Adam patlamış bayağı galiba. Efendim. Sonuncumuz kim peki? Sonuncu olarak böyle taşak geçebilen bir insan kim tam olarak? Kim, kimle taşak geçebiliriz? Yani ise veya sadece bir <laughs> sadece film sorusu bilebilmiş. Sonra hocam ben A F K kalayım diye son soruyu işaretlememiş bilerek. Benim dalga geçmeyeceğimi düşünerek ama yemezler ise veya kardeşim. Yani adam her soruda ya Tokyo Drift filminde Carl Johnson nasıl olabilir bir adam? Bir düşün bakalım yani Allah aşkına. Her soruyu adam yanlış bilmeyi başarmış gerçekten. Sonra Cem Yılmaz geliyor. Ya oğlum ağlayacağım. Cem Yılmaz'ın bildiği soruya bak. Her soruyu yanlış yapmış. Gitmiş son soruyu adam doğru işaretlemiş. yedi yüz yetmiş yedi puan almış ya.
Aynı şekilde bir de E F B diye bir arkadaş var burada. Bir tane metal şarkı sorusunu bilmiş. Sonra adam bak her soruyu düşünmüş. Her soru on beş saniye, on üç saniye, on dört saniye. Her soruyu düşünmüş. Hepsini inatla yanlış seçeneği vermiş. Yani Google'dan bakarak bu kadar nasıl yanlış yapılır? Vallahi billahi ben anlamıyorum gerçekten. Darlara kolun ikide bakmayacağız zaten. İkinde arıyorduk. Yani bu arkadaşlar gerçekten de sadece <laughs> Fenerbahçe sorusu bilmiş adam. Yani, yani arkadaşlar ben anlamadım. Benim yüzümü kadar çıkarttınız gerçekten. Baktıkça hatalı soru çıkıyor, bu ne? Sevgili Karlyas, Paranormal Activity'nin Tokinat diye bir filmi var. Ama ve lakin Paranormal Activity Tokinat filmi Paranormal Activity ikiden sonra çıkıyor. Aslen Paranormal Activity Amerikan filmi. O soruda hata kabul etmiyorum. O soru hatasız bir soru. Üzgünüm. Görkem bu Survivor oyunu lobi kurup sekiz kişi oynanabiliyor. Amına koyayım kaç tane Survivor oyunu var? Oğlum bu ne? Oğlum Survivor lisansı bu kadar kolay mı dağıtılır? Oğlum biz de Survivor oyunu yapalım o zaman bu kadar kolay şey varsa. İkincisi bile çıktı abi yok diyorsun. Oğlum niye Survivor oyunu var bu kadar? Survivor. Survivor yazıyorum. Star Wars ana sikeyim çok mantıklı. Star Wars Jedi Survivor'da da Survivor var değil mi? Pardon. Pardon benim hatam. Oğlum Survivor yazınca bin tane oyun çıkıyor Allah aşkına. Nereden bilebilirdim ki arkadaşlar? Nereden bilebilirdim ki? Şunlara bak. Bu kadar fazla Survivor oyunu varken. Hiç bana suç atmayın vallahi. Evet arkadaşlar dediğim gibi ilk üçü kutlarız. Bu testten alnının akıyla çıktılar. İlk üç bana uğrarsa kellerini yollayayım kardeşim. Pre iki attı bile. Nerede? Line'a sıfır atmış bir. Nerede Pre iki attın kardeşim? YouTube linki atmış abi. YouTube linki ne? Ben sana indirme linki istedim abi. Nerede indirme linki oyunun? Niye bana YouTube videosu atıyorsun? The Ring'in nasıl Amerikan versiyonu var? Abi The Ring orijinalde Japon filmi yani. Japon filmi bin dokuz yüz doksan sekiz, Amerikan versiyonu iki bin üç bir adam. İndirme bilgisayar kaldırmadı. Ha, bilgisayar kaldırmadı abi böyle desene ya. Neyse arkadaşlar.